Merhaba sevgili dostlar. Yeni bir aydan herkese kocaman merhabalar. Şansınız bol olsun. İstekleriniz gerçekleşsin ki zira bu hafta yoğunlukta istediklerinizi kendinize çekeceksiniz. Bu yüzden ne istediğimize çok çok dikkat ediyoruz. Bu arada ay tutulmasında ne olduğunu anlattım. Merak edenler için söylüyorum. Videomu izleyebilirsiniz. Şimdi bugünkü amacımız nedir? Bugün konuşan kağıtlarımıza sevdiğimiz neden bizden uzaklaştı veya ben neden öyle düşünüyorum? Bakalım sevdiğimiz bizden neden uzaklaşmış? 1, 2, 3. Bakalım ve yoğunlaşalım lütfen. Hangisinin enerjisi bize çok çok daha iyi geliyor? Bugün takviye kağıtla yapacağım. Çünkü ne yapmamız gerektiğine biz de bir bakalım. Sevdiğimiz neden bizden uzaklaştı acaba? Neden bir rutine sokamadık beraberliğimizi? Birinci kağıt, ikinci kağıt, üçüncü kağıt net bir şekilde görüyoruz. Evet, tercihimizi yaptık mı? Hemen açıyorum. Şimdi uzaklaştığı için partnerim, birinci kağıdı seçen sevgili arkadaşım, kendini suçluyorsun ve nerede hata yapmış olduğunu düşünüyorsun sürekli. Çevrendekilere bakıyorsun, bazen kendine kızıyorsun, ne yapmak istediğini bilemiyorsun. Ders alman gerekiyor yalnız. Karşı tarafı biraz kızdırmışsın, biraz aranız epeyce açılmış, biraz değil epeyce açılmış zaten. Belki dua etmelisin. Ayrıca bu yapmış olduğun hatayı toparlayıp toparlayamayacağına bakman gerekiyor ki biraz karşı tarafın zamana ihtiyacı var. Bundan dolayıdır ki sürekli arama, sürekli onun hakkında konuşma. Bir hafta kadar bekleyelim bakalım ne olacak. Olur mu sevgili canlar? İkinci kağıdı tercih edenler. Nerede hata yaptığını söyleyeyim. İnanılmaz boyutta net ve açık çıkmış. Karşı tarafı tam olarak tanımıyorsun. Tam olarak hayatını bilmiyorsun. Her şey çok iyi giderken birdenbire kesilmeler yaşanmış. Ayrıldığını düşünmeni istemiyorum. Tekrardan görüşeceksin. Fakat karşı tarafın da çevresi inanılmaz boyutta fazla. Bazen abartılı bir şekilde sana zamanı çok fazla ayırmış. Bundan dolayı ki yani abartı olmuş, hemen öbür çevresine de yönelmiş. Bu sefer görüşmemeniz de bir abartı olmuş. Bundan dolayı sakin olmanda fayda var. Sabırlı ol ve ne yapmak istediğine bak.
Ve başkalarının seni fark etmesine de lütfen izin ver, olur mu sevgili dostum? Yani bir kişiye kendini bu kadar çok bağlamana gerek yok. Üçüncü kağıdımıza bakıyoruz. Evet. Bu dönemde ilişkilerde özellikle bu hafta çok fazla dengesizlik var. Sevgili üçüncü kağıdı seçen dostum, hayatında yeniliğe yer aç. Hep aynı ve rutin gitmiş olduğunuz için ilişkide bir uzaklaşma olmuş. Kendinde değişiklik yapabilirsin, yaptıklarında değişiklik yapabilirsin. Hep aynı şeyleri konuşmayıp farklı şeyler konuşabilirsin, farklı ortamlara girebilirsiniz. Zaten sevgi enerjisine inanılmaz boyutta sahipsin ama çok boğma karşı tarafı. Boğduğundan dolayı bu sefer karşı taraf senden uzaklaşmak isteyecektir. Hep senin istediklerini yapamaz karşı taraf. Birazcık onun da kafasını dinlemeye ihtiyacı var. Birazcık saygı görmeye ihtiyacı var. Sürekli onu suçlayarak bir dengeyi sağlayamamışsın. Bir suçluyorsun, bir seviyorsun. Dengeyi sağlaman çok çok önemli. İç dünyan kıpır kıpır, inanılmaz güzel düşünceler, güzel fikirler düşünüyorsun. Ama önemli olan bunu hayata geçirmen ve çok fazla tepkisel olarak davranmaman.